Beğene bas. Evet arkadaşlar, Kuru Tarım Yıldız kanalından merhabalar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün Tümosan 8095 ile ot ilacı atıyoruz. Şey gidiyor, New Holland. Ekinlerimize ot, hormon, işte vitamin, cart curt bunlardan atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar video başlamadan önce de kanalıma abone olursanız çok çok seviniriz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, iyi seyirler. Traktörümüz meşhur Türk Boğası Tümosan 95 8095, görüyorsunuz endamı. Beni Başak'tan vazgeçirirse bir tek bu traktörü vazgeçirir. Şöyle dönelim. Buradan gelecek. Maşallah tertemiz. Arkadaşlar köyümüzde dediğimiz gibi herkesin 100-150 dönüm tarlası var. Yetiyor yani tek traktör. Celkuyusu mevkideyiz. New Holland'ı gönderdik. Evet, şimdi başka tarlaya. Aa, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun abi?
Allah'a çok şükür seni gördüm, daha iyi oldum.
Abi iyi, neye bak, biz de öyle çekiyoruz bakalım.
İlaçlama.
Şimdi.